Herkese merhaba arkadaşlar, ben Raşit. John ve Evie Frye'ın yepyeni maceralarında sizlerle birlikteyiz. Şimdi e, burada bir görevimiz var. İleride görünüyordu. Atlamak yerine uçarak havadan bir şekilde bu e, kim yapmıştı bunu? Graham Bell. Graham Bell'in bize yaptığı şeylerle hızlıca görevimize gidiyoruz. Görevimiz nerede? İşaretlemiştik. Şurada. Nerede? Nerede? Burada. E, işaretlemiştik biz bunu. Tamam, şimdi işaretledik. Ee, şuraya gidiyor mu? Gidiyor. Hoppa! Allah'ım ne kadar güzel uçuyorum. E, orada bize bir şey göstermiyor. Biz oraya nasıl gideceğiz? Aa, orada bak bir şey var. Bu havada uçan şey ama oraya nasıl? Biraz uğraştırıyor aslında. Almak istemiyorum ama. Bak. Şimdi şöyle bir deneyelim. Bakalım alabileceğiz mi? Alabileceğiz. Gayet gayet güzel. Sonra o oyunun sonunda hiçbir bölüm kalmazsa, görev kalmazsa siz eğlencesine haritada dolaşıp onu alabilirsiniz. Hemen hızlıca görevimize gidelim. Çatıdan bacadan uça uça zıplaya zıplaya görevimize doğru gidelim. Hoppa! Hatta kızım sen salak mısın? Abin de böylesiniz. Ailecek mi böylesiniz? Ben burayı işaretlemedim ki. Ha, çatıda bekliyor biri beni. Dur. Dur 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 dur. Muhtemelen bir suikast görev verecekler bize ama. Yine çık çık. Ya bu kız gerçekten salak ya. Senin baban da mı böyleydi acaba? Acaba babam böyle olsa şeyde tanınmaz yani. Tapınakçıların piri olarak tanınıyor. Lan git. Hı. Şimdi hop, manzaralı oda. Bölümümüzün adı manzaralı oda. Hadi görevimize geçelim.
So the hints you found in the Kenway House lead to the monument.
Aa.
What a wonderful use of your time, following me around asking obvious questions.
Well, since Henry isn't here, I thought you might enjoy the company.
I don't require any company, and Mister Green is following up on some leads of his own.
Oh, yes, Mister Green, that's a fascinating idea. Oh, please, Mister Green, come and take a look at this book and stand oh so close to me, Mister Green.
I do not.
Sen kardeşinle nasıl konuşuyorsun? Ahlaksız pik.
Oh, perhaps you have nothing better to do, but I'm busy protecting the assassins.
Are you really? What was it Father used to say?
Bak.
Don't allow personal feelings to compromise the mission.
Burada yolları ayrılmıştı hatırlarsanız önceki bölümlerde.
Precisely.
Evie kadın olan karakterimiz suikastçilerin tarafında, diğeri biraz daha fırlama.
Anyway, I'm off. If I find any more wild geese for you to chase, I'll be in touch.
Be ever more pleasant for your absence.
Ne oluyor lan? Aa, onu inceleyeceğiz de onu nasıl yapacağız? Oho. Bir sürü polis var. Şimdi bir saniye. Bizim burada e, Ekin Karga kardeşlerimiz var. Bak aşağıda gördünüz. Bunları toplayacağız muhtemelen. Yoksa bu işin altından çıkılmaz. O polisler beni oraya girdirmez müdür. Burada bir şeyler ateş ediyorlar. Bakayım bu seviye kaç? yedi. Gel. Burada bir de seviye sekiz var. Oo. Gel.
I need your skill.
Sen de gel. üç. üç. Başka şu arada var. Hah bak orada da var. Onlar neye ateş sıkıyor? Bakacağım şimdi dur. Sen gel. Sen de gel. Kaç kişi olduk? Çocuk. Eşyayı getir. Ne çaldın? Sağ ol. Şimdi anıtın zeminini incelemem gerekiyor ama burayı biraz karıştırmam lazım müdürler. Nasıl yapacağız? Saldır! Ne yaptınız? Allah! Oğlum kimse kalmadı lan. Dur dur siz kavga edin. Ben burayı bir inceleyeyim. Ana! Oha! Aa tamam tamam oraya tırmanacağım. Dur. Ekin kargalar siz yapın onu. Siz yapın onu. Anıtın tepesine ulaşacağım. Ekin karga da pek fazla kalmamış ama. Hadi ulan gelin hadi. Gelin buraya tırmanın erkekseniz. Silah sıkmazsanız ben buraya alırım. Oo, Ekin karga kalmamış hiç. Telef etmişler Ekin kargaları. Tamam. Buraya gelemezler onlar. İçeride bir merdiven yoksa tabi. Oğlum gökyüzüne elimiz değecek. Aa o kadar da yukarı çıkmayacakmış. Tamam. Biraz aşağı. Tamam. Niye bakıyor?
This looks familiar.
Oha.
Bir dakika. Oğlum suikastçılar neler yapmış böyle? Ne yapacağız? Bir çelik halata sallanırken saman yığınına inanç sıçrayışı gerçekleştir. Tamam. Katedralin gizemi. Nasıl bulacağız onu? Saman yığınına inanç sıçrayışı nasıl gerçekleştirir? Aman. Onu da yapmayı verek. Ne olur ki? Yasak bölgeden çıkıldı. Bakın karşıda katedral var. Oraya gideceğiz şimdi çatılardan, bacalardan. Hoppa. Hiç aşağı inme ya. Havadan gideriz. Sıkıntı yok. Şuranın arası fazla açık değilse. Hop. Sanırım arada büyük bir boşluk var ya. Atla. Bak oradan oraya halat atıyor. Oğlum sen ne kadar salaksın diyeceğim de. Koca assassin. Sen ne hallere gelmişsin be bacım. Aşağıdan gitsek aslında görev falan olursa onları bulurduk da. Neyse ya geldik say ha, geldik sayılır. Neredeydi? Atla ya aşağı atla. Bak görev bulduk. Şimdi tepesine atlayayım mı? Oba selamun aleyküm. Çok güzel atlamadık mı? Burada bir şey var. Şunu bir öldüreyim. Fışt. Ney? Hayırdır? Şov yapma bana. Nerede? Hah bak burada. Yerden gitmenin böyle... Bacım, abim çıksana. Monsieur. Preslenmiş çiçekler. Hoppa. Devam. Şöyle bir bakalım beyle çevremiz temiz. Çocuğum çok gezme ortada. Yavaş ver. Şurayı bir halledelim. Bakalım bu katedralde neler varmış. Oo, daha üç yüz metre var. Yine bak tepeye çıkmayalım. Yine tepeye çıktık, dayanamadık ya. Allah'ım yarabbim. Neyse. Herhalde bu e, yan bonus görevi yapamayacağız. Ya ben aşağıdan gidiyorum ya. Bu iş böyle olmayacak. Yine kızım çocuğum atla atla. Atla ölmezsin atla. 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 Yine yine hop. Tamam. Hoş. Hoş şimdi. Yoldan şeyleri de alalım. Ekin kargaları da alalım. Belki başımıza bir iş gelir orada. Come on. Gel.
Anything I should know about?
You won't need to ask.
Follow my lead at all times.
Abim sen de gel. Follow my lead of all times.
Şöyle bir V tuşuyla bakalım çevreye. Bir şey yok. Devam. Nereye gideceğiz? Şunun tepesine mi? Galiba. İçine mi yoksa? Bence içine. Aa, yukarıda gösteriyor bak. Yukarıda gösteriyor. Yukarıda gösteriyor. Ee, yok bunun tepesi değil bence ya. Şurada bir karga geliyor ama bana doğru. Kardeşlerim.
We have work to do.
Sizin için işim var dedim. Özür dilerim. Özür dilerim. Siz bekleyin burada. Ne yapacağız? Bu gizemi nasıl bulacağız ya? Tepede muhtemelen ya. Tepede gösterdiği için. Olmadı tepeden bakarız. Siz aşağıda bekleyin ha. Gelmeye, tamam mı? Orada bekleyin, ben geliyorum şimdi. Az bir işim var. Orada bir delik. O muydu acaba? Heh. Çöz. Nasıl bulmaca ya? Oğlum koca suikastçılar bulmaca mı yapıyor ya? Hmm. Nasıl yapacağız? Şimdi tamam da bir dakika. Şunları bir araya getirsek. Ee, dur dur tamam, çözdüm sanki. Bakın her şeyde iki tane olandan var. Aynı olandan var. Şunu getiriyoruz. Alttakini geliyoruz. Şu tarafa, diğer tarafa. Aa, olmuştu. Bak tink diye ses geliyor. Tamam. Şimdi altta üç noktalı olan yer var. Onu bu değil. Tamam. Şimdi burada bundan olan hangisi? Şu. Bu da tamam. Şurada üçgeni getireceğiz.
Tamam. Kaldı şu. Burada da şu altmış yedi mi? Öyle bir sayı bir şey var. Şekil var. Onu da getirdik mi? Hop tamam. Bulmacamız çözüldü. Oh. Ha. Ne oldu? Ne oldu şimdi?
It's in the very top.
Ne yan tepede? Nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Mahzen. Şarap mahzeni. Severiz. Bayılırım. Ekin kargalarım da aşağıda bekliyor gariplerim. Sizin için bir iş çıkmayacak muhtemelen ya. Lan niye tırmanamıyor? Ha tamam, özür dilerim, özür dilerim. Benim hatam. My bad. My bad, my bad. Hoppa. Oh. Bakalım mahzenimizde neler var. İnşallah şarap vardır ya. Çok susadık. Tamam. Oğlum biz nerelere geldik? Burada nasıl bir mahzen var? Siz nereden buldunuz bunu?
The key to the vault and the shroud.
Mahzenin anahtarı ve kefen. İncele. Oo. Oo.
Good day, Miss Frye.
Oh!
I'll take that.
You want the shroud to cement your own power. But what if you cannot control it?
And why do you want the shroud? Merely to keep the Templars from having it? How like an assassin. To hold the power of eternal life, and yet be too afraid to use it.
Ben bu kadını öldürmemiş miydim? Öldürmemiştim.
Eternal life. Is that what you think the shroud offers?
Aa, hatırlarsınız bu kadının evinde yer altına bir mahzen açılmıştı.
What I think is no longer your concern.
Oraya girmiştik. Piyanoyla şifre çözmüştük. Hayırdır lan? Yani bu mahzende kimse kurtarmaz biliyorsun değil mi? Oo. Paşam. Oo. Kendi hareketini bekleyeceğiz ya. Oh. Oğlum öldük öldük. Lan.
Ben niye saldıramadım ona? Dur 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 dur. Ne oldu? Ne oldu ki? Ben niye öldüremiyorum onu? Allah Allah. Kadın ulti kullandı üzerimde. Vallahi son ilacımızı da kullandık, öldürmemiz lazım bunu. Çabuk çabuk çabuk. Lan bıçak sok, bıçak bıçak. Bak. Bak ulti kullanıyor yine bunu. Ha? Hop. Allah Allah. Çok saçma bir şekilde. Hadi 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 hadi, az kaldı az. Hayır ya, ulti kullanacak yine. Saçma. Çok saçma. Çok saçma. Şimdi bu kez daha dikkatli. Onun hamlelerini bekleyeceğiz. Hop. Bekliyoruz da bir şey değişmiyor ki. Oğlum. Hayır ya, hayır ya. Aa canım. Aa şey kullandı, tamam. Aa. Ya nasıl ya, nasıl ya? Ah. Yaptım mı? No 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 no. Aa, sinematik kendi kendine oynuyor. Ha. Ben İbrahim lan. Hop. Hadi bakalım, hayatım benim ellerimde. Ne yapacağım?
Coming with me?
Bok ya.
I have other plans.
Aa, kolye. Kolye kadında gitti.
Damn it!
Ana. Eee. Tüm saldırılarını karşıla. Sanırım bu bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.